Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Doğum şekline nasıl karar veriliyor? Doğal ilerleyen bir gebelikte hastanın doğum şekli tercihinde doktorun rolü nedir?
Tabii sağlıklı bir e, gebelik geçirdiysek, sonrasında da her şey yolundaysa aslında bizim elimizde iki tane doğum şekli var. E, ya normal doğum yapacak anneler, vajinal doğum ya da sezaryen. Sezaryen aslında çok güzel bir e, doğum şekli, çok güzel bir kurtarma ameliyatı.
Aha.
Ama tabii ki sezaryende riskleri var. E, dolayısıyla biz her zaman şunu önemsiyoruz. Doğuma gelen gebe, anne ve bebek, burada iki tane birey var. Hem anne hem bebek, hem bedensel olarak sağlıklı evlerine dönmeliler. İhmal edilen kısım ruhsal olarak da psikolojik olarak da eve gittiklerinde mutlu olsunlar istiyoruz. Yani bir anne yaşadığı doğum deneyiminden sonra normal doğumda yapmış olabilir, sezaryen de yapmış olabilir. Eve giderken ya çok güzel bir normal doğum yaptım ya da çok güzel bir e, sezaryen oldum, iyi ki sezaryen oldum, olmam gerekiyordu bebeğimin sağlığı için ya da benim sağlığım için demesi gerekiyor. Tabii genel olarak baktığımız zaman Dünya Sağlık Örgütü'nün verileri şunu söylüyor bize. yüzde seksen beş kadının normal doğumla mutlu edebilirsiniz. yüzde on beşlik bir grupta sezaryen yapmanız gereken tıbbi nedenler karşınıza çıkar.
Tabii ki olabilir.
Ee, ama maalesef tabii bizim ülkemiz için e, sayılar böyle değil. Bizde e, sezaryen oranımız yüzde elli yedi en son Sağlık Bakanlığı'nın verisi. Ve biz şu anda dünyada birinci sıradayız sezaryen oranında.
Sezaryende.
Hatta e, biraz daha ayır, ayrıştırırsak ülkeyi, batı tarafta özellikle İstanbul, İzmir gibi şehirlerde yüzde yetmiş seksenlere ulaşan bir sezaryen sayısı var. Bu ne demek? Aslında güzel bir ameliyatı e, biz fazlaca kullanıyoruz. Tıbbi gerekçe olmadan kullanıyoruz. Bu sefer sezaryenin olası riskleriyle kadınları baş başa bırakıyoruz. Anestezi riskleri, cerrahi riskler ya da sonraki hayatlarına, sonraki gebeliklerindeki e, riskler açısından tabii ki en e, mümkünse doğru olan vajinal doğum için hekimin, ebenin, sağlık sisteminin gebeyi teşvik etmesi, cesaretlendirilmesi ve o konuda destek olması gerekir.
Hem anneye hem bebeğe.
Bizim de hekim olarak aslında görevimiz bu. Bizim orada e, gebelere destek olup mümkünse vajinal doğum yapmaları. Tabii ki tıbbi bir gerekçe olduğunda da e, sezaryen için onlara olanak tanımamız gerekiyor.
Peki müdahalesiz ve anne bebek dostu doğum nedir?
E, doğum aslında fizyolojik bir eylem. Aslında tıp diye bir şey yokken kadınlar doğum yapıyorlardı.
Tabii.
Doğum bizim bulduğumuz bir şey değil.
Hı hı. Doğal bir süreç.
Dolayısıyla müdahaleler, tıbbi müdahaleler daha sonra zaman içerisinde hastane doğumlarıyla beraber ortaya çıkmış. Aslında e, en ideal doğum e, bir gebenin e, sadece destek alarak herhangi bir tıbbi müdahale olmadan yaptığı doğumdur. Doğal doğum, fizyolojik doğum gibi farklı isimleri de vardır.
Hı hı.
E, bu doğum tabii ki memnuniyet oranı en yüksek olan doğumdur. Yani bir kadına siz suni sancı vermiyorsanız, vajinal kesi yapmıyorsanız, epidural kullanmıyorsanız tamamen doğal akışında yaşadığı bir doğumda o doğal süreçten daha fazla keyif alır ve memnuniyet oranı daha yüksektir.
Hı hı.
Tıbbi müdahaleler de sezaryen gibi tabii ki e, gereklilik durumunda kullanılmalıdır ama maalesef tıbbi müdahaleler de günümüzde e, hastanelerde oldukça fazla kullanılıyor. İşte suni sancı kullanım oranı çok fazla.
E, gene e, Türkiye Jinekoloji Obstetri Derneği'nin verilerine göre yüzde doksan oranında kadınlarda e, epizyotomi yapıyoruz.
Suni sancı veriliyor.
Yani vajinal kesi yapıyoruz. Halbuki artık e, güncel tıpta acil durumlar dışında önerilmeyen bir vajinal kesiyi biz kadınlara uyguladığımız için yüzde doksan oranında e, kadınlar da e, bu vajinal kesiden özellikle korku nedeniyle sezaryen tercih etmeye başlıyorlar.
Hmm.
Aslında e, rutin olarak uygulanması gerekli değil. Yani bizim burada karşı olduğumuz rutin sezaryen, rutin suni sancı ya da rutin olarak epizyotomi uygulanması değil, gereklilik halinde kullanılması. Biz bunları e, olağan hale getirdiğimiz için kadınları birazcık normal doğumdan uzaklaştırdık. Biraz korkuttuk, küstürdük diyelim.
Hmm. O yüzden de bu sezeryen sıklığı bir miktarda arttı.
E, aslında evet.
Şimdi bu noktada isterseniz suda doğumun e, önerilme durumundan bahsedelim. Sonrasında suda doğumun avantajları, e, bilenler bilmeyenler için e, riskleri var mıdır? Bunları konuşalım.
Ee, geçen sene bir, bir kongreye davet edildim ve orada da suda doğum konuşacağım meslektaşlarım var. Tabii bana önceden şu fısıldandı kulağıma. Salonda e, buna karşı bir karşıt görüş çoğunlukta muhtemelen seni terletecekler sunum yaparken dediler.
Dediler.
İşte gerek yok, ne gerek var, işte kadın doğum yapıyor, suda da olur, karada da olur gibi. Ee, ben de hemen o anda sunumuma bir güzel bir görsel ekledim başına, bir hamburger fotoğrafı ekledim, ekledim üzerine.
Hamburger fotoğrafı eklediniz.
Ee, neden?
Enteresanlaşıyor.
Çünkü e, doğum bir fizyolojik eylem dedim. Tıpkı ne gibi? Sizin yemek yemeniz gibi. İşte burada mutfakta çok güzel yemekler hazırlanıyor. Az önce gördüm Ayhan Bey böyle karışımlar yaptı ama onları yaparken de daha güzel tat alınması için bazı eklemeler yaptı.
Hı hı.
Aslında çok şifalı şeylerin arasına tadını da güzelleştirecek bir şeyler koymaya çalıştı.
Hı hı.
Aslında ben bir hamburger yerken köfteyi ekmeğin arasında yersem de hayatta kalırım. Neden yemek yiyorum? Hayatta kalmam için benim yemek yemem gerekiyor.
Hı hı.
Ama o hamburgeri yerken ne yapıyorum ben? Onun üzerine bazı malzemeler ekliyorum, soslar ekliyorum.
Daha lezzetli olsun diye.
Ben, benim hazırladığım mayonezle sizinki farklı olabilir, zevklerimiz farklı. Şimdi doğum da gene bir fizyolojik eylem ee, ve zaten kadın bedeninin yaratılıştan getirdiği bir yetenek.
Hı hı.
Bunu yaparken bir kadın gözden kaçan şey keyif alabilir, mutlu olabilir. Doğum eylemi mutluluk verici bir eylemdir aslında.
Hı hı.
Ve siz kadını desteklediğiniz zaman bu eylemden o hamburgeri yerken ki aldığı lezzet gibi doğum yaparken de keyif alabilir. Hı hı. Pek çok gebemizden şunu duyuyorum ben doğum sonrası. Ben doğum anına tekrar dönmek istiyorum. Elimde olsa yeniden yeniden doğum yaparım. Artık günümüzde çocuk büyütmek daha sıkıntılı. Diyorlar ki hocam bana kalsa her sene bir tane çocuk doğururum ama kim büyütecek?
Hı hı.
Ama doğum yapma kısmı gerçekten keyifli de olabilen, aslında e, bazı kaynaklarda bir orgazm anına benzetilen güzel bir an, o bebeğin karşılanma anı.
E, ve aslında suda doğum da burada o hamburgerin üzerindeki soslardan bir tanesi. E, doğum sürecini kolaylaştıran, e, birazcık daha memnuniyet oranını arttıran bir yöntem.
Avantajları neler peki? Yani tamam lezzeti şey, yani sonuçta benim annem o lezzeti aldığımı bilemiyorum. Yani ben de sonuçta iki çocuğumu da normal yollarla doğurdum. Tabii ki çok sancılı bir süreç ama evet hayatımın en güzel anlarından bir tanesi. Dönmek isteyeceğim anlardan bir tanesi mesela benim için de ne kadar e, sancılı bir süreç de olsa ama e, suda doğumu hani eğer düşünecek olan insanlar varsa bu konuyla ilgili şu avantajı var sezaryana göre, şu avantajı var atıyorum normal doğuma göre veya şu riskleri de var diğerlerine göre diye de konuşmamız gerekir.
E, suda doğumdaki mantık aslında şu: primer amacımız ağrıyı azaltmak. Doğumda ağrı ortaya çıkabiliyor.
Tabii.
Doğumda ağrı neden çıkıyor? Aslında ağrı bir uyarıcı mekanizma bizim için, hayatta kalmamızı sağlıyor. Diyelim ki birisi kalp krizi geçiriyor. Bir koroner arter tıkandı. O koroner arterin beslediği dokuda oksijen azlığından dolayı ağrı ortaya çıkar. Hastaneye gider, anjiyo yapılır, kan gitmeye başladığında ağrısı geçer. Kalple rahim aslında birbirine çok benzeyen iki doku. İkisi de kas dokusu, ikisinin de içi boş. Birisi kanı pompalıyor dışarıya. Birisi de doğum sırasında bebeği, menstruasyon döneminde de mens kanını dışarıya atmaya çalışan bir doku. Ve doğum sırasında rahmin de oksijen ihtiyacı artabiliyor ve bunu aslında oksijenle yukarıya haber veriyor, ağrıyla, bana yardım et diye ya da doğum başladığı zaman.
Hmm. Hmm.
Burada aslında e, suda doğum havuzlarında otuz altı otuz yedi derecede bir su var. Bu e, sıcak bir su var.
Evet.
Ve o sıcak su, biliyorsunuz bizim kan damarlarımız sıcak e, bir suyun içerisine girdiğimiz zaman, termal kaplıcaya gittiğimizde ne oluyor?
Rahatlatıyor, genişletiyor.
Genişliyor. Bu genişlemeyle oraya giden aslında kan miktarını arttırıyorsunuz. Daha doğrusu oksijenlenmeyi arttırıyorsunuz.
Hmm.
Doku oksijenlenmesini arttırdığınız için öncelikle ağrı azalıyor. Bu en primer kullandığımız nokta. Ağrıyı azaltıyoruz. Ne avantaj sağlıyor? Gebenin gevşemesini sağlıyor. E, gevşeyen gebe daha hızlı doğum yapıyor o bırakma hissiyle.
Tabii.
Dolayısıyla doğumun süresini kısaltıyor. Neyin alternatifi? Epiduralin alternatifi. E, tıbbi olarak suda doğum aquadural diye geçer.
Hmm.
Epiduralin alternatifidir aslında aquadural.
Ha, alternatifi olarak.
Ağrı kesici yöntem olarak doğumu hızlandırma. Anneye mahremiyet sağlıyorsunuz. Anne birazcık orada e, halüsinatif bir hal içerisinde olduğu için doğum sırasında e, hormonların etkisiyle birazcık daha kendisini güvende hisseder aslında.
Hı hı.
Doğum yapması için kendisine ayrılmış bir ortamdadır. Daha rahat hareket eder suyun içerisinde ki doğumlarda hareket bizim için çok önemlidir. E, çünkü bebeğin doğum sırasında pelvis içerisinden bebeğin geçiş sırasında eğer biz pelvisin hareketlerini kullanıyorsak ona daha fazla alan açabiliyoruz. Ve son olarak da suyun içerisinde bebeği karşılamak.
Mesela bebeğin suya ilk girdiği yer su olması ya da normal oksijenle temas etmesi arasında o saniyelik bir şey var mı?
Hı hı.
Sonuçta yine annesinin göğsüne geliyor ama.
Bebek açısından aslında önerilen şeyler var.
Bilemeyiz tabii herhalde.
Benim şu ana kadar konuştuğum, anlattığım işte ağrı kesici olması, e, süreyi azaltması ya da vajinal yırtık oranını azaltıyor olması Amerikan Jinekoloji Obstetri Derneği'nin de tıbbi kanıtlarla onayladığı ve gebelere önerdiği kısmı. Şu anda bir de önerilen ama daha kanıt düzeyi yeterli olmayan şeyler var psikologların söylediği. Bebeğin sudan suya doğması daha az travmatik bir eylem.
Hı hı.
Bebekler daha sakin oluyor.
Hı hı.
Nörolojik gelişimleri daha iyi olabiliyor. Emme, e, bebek anne bağlanması daha yüksek oranda sağlanabiliyor. Bunlar da henüz tamamen tıbbi olarak e, kanıtlanmamış ama daha fazla çalışmaya e, ihtiyacı olan konular.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.